Mağara kazıları bildiğimiz diğer kazılardan biraz daha farklı. Ben öncelikle bir paleoantropolog olarak fosil insan bilimciyim. Bizim görevimiz bugün yaşamayan fosil insanlara ilişkin ya da binlerce yıl önce yaşamış insanlara ilişkin yaşam alanlarını, onların kendi işte kalıntılarını tespit etmek. O amaçla zaten bu bölgede çalışmalara başladık. Biz Çanakkale'de daha önce çok az biliniyordu bu paleolitik döneme ilişkin buluntular. Bizim çalışmalarımızla birlikte aslında Çanakkale'nin de Türkiye'nin çok zengin illerinden birisi olduğu anlaşıldı Paleolitik dönem buluntuları açısından. Şu anda Türkiye'de devam eden altı tane bakanlık kazısı var. Bunların beş tanesi genelde güney bölgelerde yoğunlaşmış durumda. Bir tek İnkaya kazısı Batı Anadolu'da şu anda devam ettiriliyor. Tabii mağaranın keşfi bir sürpriz yarattı hepimiz için. Bu bölgede daha önce bilinmiyordu böyle bir mağaranın varlığı. Bizim çalışmalarımız daha çok tabii bulguların ışığında bizi Orta Paleolitik döneme götürdü. Yani günümüzden iki yüz elli bin yıl ile yaklaşık elli kırk bin yıllar arasında tarihlendiriliyor Orta Paleolitik dönem. Buluntularımız bize bu dönemde insanların burada çok yoğun bir şekilde yaşadığını gösteriyor. Hani sadece mağara alanı değil aslında çevrede yüzlerce metreye yayılmış bir alanda da buluntuları tespit edebiliyoruz. Bu da bize sadece bu dönemde mağaranın değil aslında tüm alanın kullanıldığını gösteriyor Paleolitik dönem insanlar açısından. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu e, tabii o dönem insanların henüz iskelet kalıntısına ulaşamadık. Çok zor zaten e, böyle kazılarda kalıntılara ulaşmak. Onun yerine onların e, günlük e, aktiviteleri sırasında ürettikleri ve kullandıkları, sonra da terk ettikleri e, çakmak taşından ya da yontma taş aletlerden e, ipuçlarıyla e, ulaşabiliyoruz. Bize bu yörede e, mağaranın e, doğu bölümündeki tarihlendirme ile birlikte seksen altı bin yıl öncesinde burada yaşamın başladığını gösteriyor. Mağaradaki e, açmalarımızda da kırk bin yıl öncesine kadar yaşamın kesintisiz bir şekilde devam ettiğini gösteriyor. Yani neredeyse kırk altı bin yıl boyunca insanlar burada varlığını devam ettirmişler. Tabi bu tarihlendirme çalışmaları bizim Ankara Üniversitesi'ndeki tarihlendirme laboratuvarlarından elde ettiğimiz sonuçlar. Onların yaptığı O S L analizleriyle bize bu tarihleri verdi. Ve işte seksen altı bin yıllık, altmış beş bin yıllık, gene altmış dört bin yıllık, kırk bin yıllık tarihler var. Mağaradaki buluntular bunların süreklilik gösterdiğini bize söylüyor.
E, tarihlendirmeleri her yıl tekrarlıyoruz. E, derinleştikçe farklı bir tarihe e, inip inmeyeceğimizi görebilmek için ya da mağaranın farklı bir alanında e, yeni bir açma açtığımız zaman yine tarihlendirme yaparak o bölgenin de yine bu sınırlar içinde mi yoksa başka bir dönemde mi e, kullanılmış olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. E, buluntularımız şu anda sadece e, yontma taş buluntularıyla e, sınırlı. E, mağarada henüz organik bir kalıntı, yani bu dönemde mağarada yaşamış insanların kendi iskelet kalıntılarını, e, onların e, avlanma sırasında tükettikleri ya da mutfak artıkları olan hayvan kemiklerini e, bulamadık. E, muhtemelen belki toprağın yapısı nedeniyle bir kısmen e, çürüme olabilir onlarla ilgili. E, ama taşlar daha dayanıklı olduğu için e, binlerce yıl, milyonlarca yıl e, sağlam kalabiliyor. E, genelde biz hani buluntularımız içerisinde e, yontma taş buluntularını e, bir alet çantası olarak değerlendiriyoruz. E, mağara aslında e, bir e, çakmak taşı e, kayalığından meydana geliyor. Bu bakımdan da aslında insanların e, burayı tercih etmelerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani ham madde kaynakları kendi zaten yaşam alanları. E, ham madde e, bulabilmek için kilometrelerce öteye gir- gitmek durumunda kalmıyorlar. Hemen mağaranın duvarından kopardıkları herhangi bir parçayı daha sonra e, işlemeye devam ederek e, burada gördüğünüz çeşitli aletleri e, üretmeye çalışıyorlar. Şurada gördüğümüz mesela bir e, dişlemeli alet. E, bir anlamda bizim bugün bildiğimiz testere e, amacıyla kullanılmış olabilir. E, burada gördüğümüz bir ön kazıyıcı. E, parça koptuktan sonra kenarlarında daha küçük işlemeler yaparak bunun e, ön tarafının daha böyle keskin bir e, ve işlevsel bir amaca ulaşmasına e, yol açıyor. E, burada gördüğümüz aslında saplı aletlerimizden bir tanesi. E, aletin bu sap kısmını incelterek e, belki bir işte e, ağaç dalının içerisine, belki bir kemiğin ya da boynuzun içerisine yerleştirerek bunu bildiğimiz hani bir e, saplı alet olarak kullanıyor. Bunun da yine kenarını böyle işleyerek daha işlevsel hale getiriyor. Bunu belki toprağa kazmak için kullanıyor, belki hayvanın işte e, derisini sıyırmak için kullanıyor. Tabii onları sonraki yıllarda bu taşlar üzerinde yaptığımız e, mikroskobik analizlerle e, belirleyeceğiz. Şu anda hani genel kullanım alanı olarak konuşuyoruz.